Merhaba gençler, bugün sizlerle Minecrafta balık yapacağız. Size bu videoda dört tane balık yapmak istiyorum. Bu balıkları da seviye seviye yapmak istiyorum. Yani başta çok kolay yapabileceğiniz, sonra biraz daha zorlaşacak şekilde gidecek. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, arka arkaya bir üç dört videoyu deniz temalı atmak istiyorum. Yani deniz temalı yapılar yapmak isteyen, isteyen arkadaşlar için de bir bakıma yardımcı olmuş olayım. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Öncelikle şu kafayı, kafa black yazdım, direkt siyah yazdım. İlk gelen kafayı aldım. Yani ekstra bir esprisi yok. Şöyle bir alt kısım yapalım önce balığımıza. Hmm, okey. Şuraya gelsin. Şöyle. Koyu renk mi olsun, açık renk mi olsun? Koyu olsun. Ya çok plansız yapıyorum ya yapıları. Bu bazen sıkıntı çıkarıyor bana ya. Ne yapacağımı falan bilemiyorum. Okey. Bir de şöyle şu üst kısmı alsam. Tamamdır. Şöyle de arka kısmı olsun. Güzel. Şu da şöyle şeyler olsun yüzmek için. Ya da bir arkada mı olsun? Bir arkada olsun ya. Aynen böyle. Sonra şu kafayı alalım. Alabilirsem. Aldım. Şuralara da şöyle kafamızı koyalım. Şöyle başta basit bir balık. Şimdi balığımıza biraz daha şekil verelim. Yani bir yöne doğru yüzüyormuş gibi gösterelim. Şimdi yukarı çıkalım. Şu balığımızın ön yüzü olsun. Şu blokları önce elime alayım. Hı. Tabii renk geçişleri de, renk geçişi derken yani farklı renkler de kullanacağız aynı renk üzerinde. Hep de aynı olmasın ya. Şimdi şu tarafa doğru mu yüzse bu tarafa mı, sağa doğru yüzsün. Şimdi şöyle alacağız. Şöyle inelim. Sonra şöyle yapalım. En son boyayayım ya. Aynen. Sonra şöyle. Şöyle.
Şöyle bir temel atalım. Çok mu şey oldu? Çok şey oldu. Şöyle olsun. Kafa biraz daha alttan gelsin. Gözlerimizi şuralara koyalım. Tabii daha güzel göz seçilebilir. Ben direkt ilk black yazdım. Elime geleni aldım ya. Sonrasında şöyle yapsak. Şöyle yanlamasını yüzüyormuş gibi. Biraz da beton ile beyaz renk ekleyelim. Söylemesine yanlamasında yüzen bir balık elde ettik. Aa, buna da kol yapalım değil mi? Kulaç atsın buna. Şöyle. Balık kulaç mı atar ya? Video çekerken çok bazen saçma konuşabiliyorum. Aynen. Tamam. Balığa kulaç attırdığımıza göre bu da tamam. Şimdi diğer balığa geçelim. Şimdi bu seferki balığımız da pembe renk olsun. Okey. Şöyle yukarı alalım tekrardan. Şöyle bir temel. Şu burun kısmı olsun. Şu yanaklar olsun. Hmm. Okey. Şöyle kafa çıkalım. Sonra gel elime pembe. Buradan sonra da vücudu başlasın. Okey. Biraz daha uzun olabilir mi? Olabilir. Şöyle gitsin ya. Aşağı doğru yapalım mı? Şuradan yapalım. Bu da şöyle gitsin. Çok şişko olur böyle ya. Heh. Şöyle gitsin. Sonra şöyle alsak şurayı. Şimdi açık renge geçelim. Şöyle bunda da böyle gidelim.
Hmm. Ya da tek bir yöne doğru uzasın ya. Şöyle uzasın yani. Tamamdır. Tamamdır. Sonra açık rengimize gelelim. Şöyle çıksın gitsin buradan. Uzasın. Oradan alınır mı? Alınmaz ya. Saçma durur. Bir dakika. Dur. Bu arada azıcık takılıyorum. Açtım bir gerçek bir balığa bakıyorum. Hiç de denemedim. Ben başta denemem lazım yapıları. Hızlı hızlı yapmam lazım. Bundan sonraki videolarda biraz öyle yapmaya çalışayım. Benim için zor olacak ama. Şöyle. Sen bir blok daha ilerle. Buna göz yapalım ya şöyle. Ya da göz içeride olsun. Yanaklı bir şeydi çünkü balık, biliyor musunuz? Yok böyle. Tombik bir yanağı olsun ya. Aynen. Şöyle gitsin. Şimdi camları nasıl kullanacağız bunu göstereyim. Tabi daha da detay katılabilir mesela. Şurayı kırarım, böyle uzatırım mesela. Şunu şöyle kırarım. Daha bir geniş olur. Daha bir hoş olur. Şimdi cam. Camlara gelelim. Şimdi beyazları alalım. Bir de pembeleri alalım. Ana rengi şuradan başlatalım mesela. Şöyle pembe koyalım. Yukarıda da beyazı kullanalım. Beyazı da şöyle kullanalım. Biraz yukarı doğru gitsin. Şöyle de balığımızın arka kısmı olsun. Bu da üçüncü seviye balığımızdı. Şimdi dörde geçelim. Evet gençler, son balık olarak da vatoz balığı yapmak istiyorum. İsterseniz vatoz balığının yapımına da geçelim.
Evet gençler, sizlere son olarak da bir vatoz yaptım. Normalde dört tane balık yapacaktım ama son yaptığım balık açıkçası uzun sürdü. Videoyu da gereksiz uzatmak istemedim. Onun için o balık yerine vatoz yaptım. Sizlere daha zor, daha iyi güzel balık yapımlarında videosunu çekeceğim. Bundan sonra büyük ihtimalle onlar gelecek. Ekstra denizin içine yapabileceğiniz mercanlar, mantarlar, sonra farklı deniz canlıları. Bunların da videosunu çekeceğim. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah bu balıkları kullanırsınız bir yerlerde, işinize yarar. Bugünlük benden bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olursanız, like atarsanız da beni ayrı mutlu edersiniz. Bay bay.